Yukarıda numaralandırılmış cümlelerden hangisi bu paragrafın ana düşüncesini en kapsamlı olarak ifade etmektedir? Geçmişten günümüze şiirini besleyen şey taşradır. Mesela Garip Hareketi Ankara'dan çıkmıştır. İkinci Yeni'nin büyük isimleri Cemal Süreyya, Sezai Karakoç, Ece Ayhan, Turgut Uyar Ankara'dan gelir. Bugün baktığımız zaman Konya'dan, Eskişehir'den, Bursa'dan ve başka yerlerden şiir ruhunu taşıyan dergiler Anadolu'dan çıkan dergilerdir. İstanbul'dan çıkıyor ama daha devinimli, hareketli, coşkulu olan yer taşradır diyerek bahsetmiş. Dördünde bize şiiri besleyen şeyin taşra olduğunu anlatmıştır ama bunu söyleyen bir numaradır. Cevabımız A seçeneği. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerden hangisi paragrafta asıl anlatılmak istenen düşüncedir demiş. Şairlerin gelenekle ilişkileri daima zorlu bir mücadele sürecine tanıklık eder. Bu mücadele geçmişten günümüze süre gelmiştir. Hem gelenekten yararlanma hem de geleneği aşma gayreti şairin geleneğin gücü karşısındaki hallerini belirler. Hiçbir has şair geleneğin gücünü edebi mirastaki kalıcı yerini tartışmamıştır. Gelenekten yararlanmadan şiir yazma macerasında yol alamayacağı bilgisini ihmal etmemiştir diyerek bahseder. bir, iki, dört ve beşinci yerde bize gelenek ve gelenekten yararlanma ve geleneği aşma gibi durumlardan bahsetmiş. En uygun ve asıl anlatılmak istenen üçte verilmiştir. Cevabımız C seçeneği. Bu paragrafta anlatılmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Eğer yazının icabın, icadından beri yazılmış şeylere ekleyecek bir şeyin varsa o zaman yazarlığa heveslenmek gerekir. Yoksa yazı yazmak için yazmamak gerekir. Başkalarının zaten söylemiş olduğu şeyi söylemek yazarı sıradanlaştırır. Okurun sürekli takip ettiği bir yazar olmaktan uzak kalır demiş. Baktığımızda cevap şıklarına yazılmaya değer, özgün bir bir bakış açısı varsa yazmaya değerdir diyoruz. Cevabımız B seçeneği. Bu parçanın ana fikri aşağıdakilerden hangisidir? Dil bir tabaka kağıda benzetilebilir. Düşünce kağıdın ön yüzü, ses ise arka yüzüdür. Kağıdın ön yüzünü kestiniz mi ister istemez arka yüzünü de kesmiş olursunuz. Dilde de durum aynı. Ne ses düşünceden ayrılabilir ne de düşünce sesten. Yani dil eşittir düşünce artı sestir diyebiliriz. Baktığımızda cevap şıklarına dil, düşünce ve sesten ibarettir diyoruz. Cevabımız D seçeneği. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Film izlemeyi çok severim. Her türlü film ilgi alanıma girer. Filmi bir romancı gözüyle izlerim. Çoğunlukla sevdiğim filmler yazacağım romanların kışkırtıcısıdır. O nedenle benim yazarlığımla sinema arasında doğrudan bir akrabalık olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim demiş. Cevap şıklarına baktığımızda sözü edilen yazarın yazarlığı ile sinema arasında yakın bir ilişki söz konusudur diyoruz. Cevabımız B seçeneği. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerden hangisi paragrafta asıl anlatılmak istenen düşüncedir diye sormuş. Maraşlı olmakla şair olmak arasında doğrudan bağ kuruyor insanımızın zihni. Necip Fazıl, Nuri Pakdil, Cahit Zarifoğlu, Erdem Bayazıt, Alaaddin Özdenören gibi Maraşlı şairler atlanarak yakın dönem Türk şiiri ve edebiyatı izah edilebilir mi? Öte yandan mekan da önemlidir. Bir şeyin ne olduğunun yanında nerede olduğu hususu da önem taşır. Dolayısıyla Maraş'ın mekan olarak yakın dönem Türk edebiyatındaki önemi büyüktür. Bunu bir kaderin tezahürü olarak anlamak gerektiğini düşünüyorum. Parçada daha çok şair, mekan ve Maraş'tan bahsedilmiş. Bize asıl anlatılmak isteneni soruyor. Baktığımızda dolayısıyla diye başlayan cümle Maraş'ın mekan olarak yakın dönem Türk Edebiyatı'ndaki önemi büyüktür diyoruz. Cevabımız